Birkaç tane trik vereceğim. Özellikle yaz aylarında yapılan kombinler için. Her kombinde tabii ki ayrı aksesuarların yeri ama yaz kombinlerinde bence çok çok ayrı. Takılar, bandanalar, çantalar, giydiğiniz ayakkabılar, yani bunların hepsi yaz ayları için bütünleyici, çok daha tamamlayıcı duruyor bence. İlk gelen akla kesinlikle bandanalar. Çünkü yaz sıcağında saçları yapmak gerçekten çile olabiliyor biz kadınlar için. Isıl işlemler özellikle havanın da sıcaklığından dolayı epey bizi zorlayabiliyor. Deniz tuzu spreyiyle dalgalandırılmış saçlarda falan aşırı güzel duruyor. Birkaç tane bandana göstereceğim size. Daha önce de paylaşmıştım. İlk olarak şunu bir göstermek istiyorum. Boyuta bakar mısınız? Saten kumaşı ve gerçekten çok güzel. Bu da limonlu. Tabii ki yaz ve deniz teması favorilerimden bu sene. Gerçekten çok güzel. Kırmızı olmazsa olmaz. Ben bir aslan burcuyum. O yüzden böyle bir Leo'lu aldım. Bu da çok iyi duruyor. Ebatı çok büyük ve rengi çok güzel. Şimdi bunlardan bir tanesini birlikte deneyeceğiz. Hangisini takmalıyım? Şu olabilir sanki. Sanırım bu. Klasik bandana bağlayışı. Maviliklere ihtiyacım var. Nasıl bir anda değiştiriyor ve bir anda fresh bir kombin oluyor. Aksesuar etkisi gerçekten. Tamamlandım. Ayakkabı olarak da sivri burunlu bir topuklu ayakkabı giyeceğim. Günlük hayata biraz daha uyarlanmış kısa topuklu bir ayakkabı olacak. Aksesuar bambaşka yere taşıyor kombine. Gerçekten kendimi çok beğendim şu anda. Bir yükseldim. Görüşürüz o zaman.